Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel, yapımı da kolay bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de kartopu, bebe yünü. Modelimiz on bir ve on birin katları artı dört ilmekten oluşuyor. Ee, ben ilmeklerimi attım. Modelimin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Ee, ama siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Arka yüzden ilmeklerimi bir sıra ters örgü ördüm. Ön yüzden modelimi kurmaya hazır hale getirdim. Şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinize beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi ön yüzden ilk sırayla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. dört ilmek düz. bir, iki, üç ve dört. İpimi doladım, artırma yaptım. Bir düz ördüm. İpimi doladım, artırma yaptım. dört düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. Buraya kadar bir modeli tamamlamış olduk. İpi bana doğru aldım. iki ters. Burası da bizim ara modelimiz. İpimi arkaya aldım. Şimdi ikinci modelimizi yapıyoruz. dört düz. bir, iki, üç, dört. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Bir düz. Doladım, artırdım. dört tane düz. bir, iki, üç, dört. Ve ara modelim iki tersimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Birinci sırayı bu şekilde tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum. Yani ilmekleri gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters örüyorum. iki düz. Şimdi ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ilmek ters ilmeğimiz vardı, ördüm. Şimdi sırada iki tane düz ilmeğimiz var. bir, iki. Yine ters ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. İpimi arkaya aldım. iki düz ilmeğimiz var. iki düz ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden ikinci sırayı tamamlıyorum.
Ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ters örüyorum. Ara modelimiz sabit burası. Yine dört tane düz. bir, iki, üç, dört. dört düz ilmekten sonra ipimi doladım, artırmamı yaptım. Arada üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. İpimi doladım, artırmamı yaptım. dört tane düz. bir, iki, üç, dört. İpi bana doğru aldım. Yine ara modelimiz iki ters ilmeğimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. dört tane düz. bir, iki, üç, dört. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Arada üç tane düz ilmeğim var. bir, iki, üç. İpimi doladım, tekrar artırmamı yaptım. dört düz. bir, iki, üç ve dört. İpi bana doğru aldım. iki ters ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Yine ta ki buraya kadar ters öreceğim. Yani tersleri ters, düzleri düz örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. İpimi arkaya aldım. Yine iki düzümüz var. iki düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine aradaki ilmeklerimizi şuraya kadar hep ters öreceğiz. Tersleri ters, düzleri düz şeklinde bu sıramızı tamamlayacağız. Doladığım ilmeklerimi de ters örüyorum yine. Sırada iki düz ilmeğimiz var. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde ve beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada dört tane düz ilmeğim var. Bu dört tane düz ilmeğimi şöyle biraz gevşeterek şöyle şişimle biraz açıp açmak istiyorum. Dördünü de şöyle sağ şişimle birlikte sağa doğru örüp tek ilmeği düşürüyorum.
dört ilmeği birlikte ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Ortada kalan şu iki, dört, beş tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar ipimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki dört düz ilmeğimi yönlerini sola doğru çeviriyorum. Bu sefer bunları da sola doğru dördünü birlikte örüp kesiyorum. Böylece ilmek sayımızı da olması gereken sayıya getirmiş olduk. Çünkü şuralarda artırma yaptığımız için ilmek sayımız artmıştı, fazlalaşmıştı. Şimdi burada yaptığımız kesme işlemiyle birlikte olması gereken sayıya gelmiş oldu. Şimdi arada iki ters ilmeğimizi örüyoruz. İpimi arkaya aldım. Yine şu dört ilmeğimi dördünü birlikte sağa doğru örüp kesiyorum. Kestikten sonra arada beş tane düz ilmeğim var. Öncesinde bir artırma yapıyorum. beş tane düz örüyorum. üç, dört, beş. İpimi doladım, tekrar artırmamı yaptım. Sıradaki dört ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirerek birlikte örüp kesiyorum. İpi bana doğru aldım. iki ters ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve altıncı sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Yine düzleri düz, tersleri ters öreceğiz arkadaşlar. Bakın burada iki düz vardı. Düzleri örüyorum. Şimdi şuradaki ilmeklerimizi hepsi ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yaptığımız kesim işlemiyle birlikte buradaki sayımızı da olması gereken sayıya getirmiş olduk. iki tane düz, yine dokuz tane ters örüyoruz. Yani tersleri ters, düzleri düz şeklinde örmüş oluyoruz. Ve bu bizim son sıramız arkadaşlar. Bu sırayla birlikte modelimizi bir kez kurmuş olduk. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Modelimiz altı sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Şimdi e, modelimizin e, ikinci e, e, kez kurulumunun ilk sırasında birlikte yapalım. Ondan sonrasında e, takıldığınız bir yer olursa e, videonun ilk e, sırasından başlayarak takip ederek bakabilirsiniz.
Şimdi modelimizin ilk sırasını aynen birinci sırada yaptığımız işlemlerin aynılarını yapıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra iki ters, dört ilmek düz. bir, iki, üç, dört. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz arkadaşlar. İlk sırasını birlikte yapacağız. Sonrasında e, devam edip vaktinizi almak istemiyorum. Devamında siz videoya e, alt sıralara bakarak takıldığınız yerleri yapabilirsiniz. Bir dolama yaptım, artırmamı yaptım, bir düz ördüm. Tekrar bir artırma yaptım, dört düz. bir, iki, üç, dört. Kenar ilmeğinden sonra iki ters, iki, dört düz ördüm, bir artırdım, bir düz ördüm, bir artırdım, dört düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Ara modelimiz iki ters, İpi arkaya aldım. dört ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi doladım, artırmamı yaptım, bir düz. İpimi doladım, dört düz. bir, iki, üç ve dört. iki ters ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimizin kurulumunun ilk sırasını yine birlikte yaptık. Arka sıralarda model boyunca hep tersleri ters, düzleri düz şeklinde örüyoruz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi takıldığınız bir yer olursa videonun alt kısmından e, ilk başından tekrar bakarak modeli takip edebilirsiniz. Ee, böyle yapımı da kolay, oldukça da güzel bir model. Ben şimdi ördüğüm büyük parçayı da size göstermek istiyorum. Bakın oldukça güzel bir model. Arka yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de bu şekilde. Ben e, altına e, çift kat başlama tekniğini uyguladım. Sizler dilediğiniz şekilde e, yapabilirsiniz. İster e, haroşa, direkt haroşa ile yaparsınız, ister başka şekilde, tamamen size kalmış. E, şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Yeleklerde, anne yeleklerinde, çocuk örgülerinde, çocuk yeleklerinde, süveterlerde, e, birçok yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Şöyle her açıdan görmenizi istiyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomuzun da sonuna gelmiş olduk böylece. Eğer videomu izlediyseniz desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.